Herkese merhabalar. Bugün karantinadaki 6. haftamızı doldurmuş bulunmaktayız. Günler geçtikçe zorlanmaya başladık. Ama yine de evde olduğumuz için ve sağlıklı olduğumuz için şanslıyız tabii ki. Bugün sizler için scone yapacağım. Scone aslında çörek demek. İngilizlerin severek tükettikleri hem kahvaltıda hem brunchlarda tükettikleri bir çeşit çörek. Çok tatlı değil ve yine evinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz ve yapması çok pratik bir çörek. Malzemelerimiz 400 gram un, 200 gram tereyağı oda sıcaklığında, 2 adet yumurta oda sıcaklığında, 80 gram toz şeker, 80 ml süt, 40 gram kuru üzüm, 2 paket yani 20 gram kabartma tozu ve 2-3 gram kadar da karbonat. İlk olarak tereyağı ve toz şekeri çırpacağım. Tereyağı ve şekeri karıştırdık. Şimdi yumurtaları ekleyeceğiz. Şimdi sütü de ekliyorum yumurtadan sonra. Şimdi unu ekleyeceğim eleyerek. Evet, şimdi kabartma tozunu ve karbonatı da ekliyoruz. Ve tekrar miksere alacağım. Hamurumuz biraz toparladı. Şimdi kuru üzümleri de ekleyeceğim ve bir kere daha karıştıracağım. Şimdi hamuru birazcık dinlendireceğim dolapta. Şimdi bunu hafifçe unladığım bir kaba alacağım. Streç filmle ya da şöyle bir temiz poşetle de kapatabilirsiniz üstünü. Bunu bu şekilde yarım saat dinlendireceğim dolapta. Daha sonra fırın tepsisine alıp şekil vereceğiz. Hamuru direkt tepsiye alacağım. Şu şekilde elimle şekil vereceğim. Bunu fırına girmeden önce keseceğim. Ve sonra da üstüne yumurta süreceğiz. Şu kenarları yaklaşık böyle yani 1 milimetreye yakın şekilde olsa yeterli, kabaracak da çünkü. Şimdi bunu gelişigüzel keseceğim.
Yumurtayı da süreceğiz üstlerine ve sonra fırına vereceğiz. 180 derecede üzeri kızarana kadar yaklaşık 15-20 dakika kadar pişireceğim. Bu aşamada eğer evinizde varsa file badem ya da fındık ve bademi de yine küçük parçalara ayırıp scone üstüne atabilirsiniz. Pişirdiğim sconeları aldım. Şimdi daha önce kestiğim yerlerden şöyle tekrar kesiyorum. Kesme işlemini tamamladım. Soğuduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, sconelar hazır. Ben şöyle tabağa aldım çünkü fotoğraf çekeceğim. Bunları sabah kahvaltısında ya da çay saatlerinizde reçel, bal, pekmez, Nutella, çırpılmış krema ya da kaymakla tüketebilirsiniz. Yapımı çok kolay ama yine de merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen bana sorun. Herkese afiyet olsun.